Herkese selam. Bu bölümde de canım kankim Zeynep'le Trendyol Yemek'te hizmet veren ve Uzak Doğu lezzetlerinde çok başarılı olan bir yer önereceğiz. Kaen Sushi.
Emir'cim valla bugün yine bir serüvene atıldık.
Bugün Zeynep'le sushi günümüz. Trendyol Yemek restoranlarından Kaen Sushi.
Kaen Sushi'yi seçtik bugün.
Çok seçkin bir restoran. Harika Uzak Doğu lezzetleri yapan, işine çok hakim bir yer.
Haydi bakalım.
Sushi.
Sushi sushi.
Elinize sağlık.
Ellerinize sağlık.
Çok güzel yaptınız. Biz de izledik burada ustaları. Uzak Doğu lezzetlerine şöyle bir açılalım.
Bir göz kırpalım dedik ama biraz sanki şöyle bir göz kırpışı oldu.
Kaen Sushi üçüncü yaşında koşu yolunda gerçekten lezzetler, hani hem sushi tarafında hem de diğer Uzak Doğu lezzetlerinde çok üst seviyede.
Evet.
Sushi'leri izlerken Trendyol Yemek'ten bir sipariş geldi ve biz o esnada çok açtık.
Evet.
Önce onların sırası olduğu için bekledik, gözümüzün önünde Trendyol paketlerine konup gittiler. Böyle lokum kutusu gibi karton minnak kutular, bir açıyorsunuz içerisi cennet. Bu Rock Shrimp Tempura Kaen'in en çok sipariş verilen, online'da da burada da en çok sipariş verilen ürünü. Gerçekten muhteşem.
Ağızda böyle o sosu ve çıtırlığı patlıyor. Puf oluyorsun.
Bu da Kaen'in udonu. Çok güzel görünüyor. Hmm. Senin yiyeceğin sushi'ye seyircilerimiz karar versin.
Bir tanesini seçin bakalım. Psychic güçleriniz gerçekten var mı? Tutun şu an bir tanesine. Evet, doğru bildiniz. Bravo. Şu an bunu söylemeniz lazım. Trendyol'a giriş, Kaen Sushi yazış.
Mesela date'te evdesin.
Hı hı. Trendyol.
Trendyol yemeğe giriyorsun. Tak, bir tane Jaco.
Jago Besto. Udon.
Udon, ama udon biraz fazla gelebilir sonuçta date ya.
Ha evet, daha böyle çıtır, tatlı
Şöyle minik minik çıtır çıtır. Bu tarafta oturan genç çiftlere yatırım tavsiyesi.
bir date siparişi.
Hem de
Üstüne bir de belki de yüzde elli indirim.
çok iyi.
Yemede yanında yat diyorum.
Ben Zeynep Çıpa.
Ben de Emir Yargın.
Bugün sizler için sushi yedik.
Ve çok güzeldi.
Zeynep Çıp, bir sonraki durağımız nere olsun?
Bir Italiano yapalım. E başla yine. <laughs>
Bir sonraki durakta görüşmek üzere.
Ciao.